Bir çocuğa altı yedi yaşına kadar babalık yaparsın sağlıklı bir şekilde. altı yaşından sonra modellik yaparsın. Ne demek modellik? Model nedir? Model artık duygusal otorite değildir. Çünkü çocuğa ben baba olmaya devam edersem çocuk bu kez liderlik vasfı geliştiremediği için karısıyla hmm. ilişkisinde eril, edilgen kalacak. Sonra işte erken boşalma problemlerinden tut, erekt olma probleminden tut. Sadece bunlar fiziksel sebepler. Duygusal anlamda e, çocuklarına şiddet gösterebilecek çünkü karısıyla ilişkisinde özellikle sıkıntı yaşıyor, psikolojik edilgen. Şimdi ben dövebiliyorum karımı. Senin karını dövebiliyor olman psikolojik olarak edilgen olmadığın anlamına gelmez. Zaten dövmenin arkasında da bu yatıyor. Kompleksliliğin de bir edilgenlik sonuçta. Demek ki onun karşısında bir kompleks çalışıyor ki dövesin geliyor yani baktığın zaman. Yani etkenliği de dayak üzerinden algılamasınlar diye söylüyorum. Aslında hocam yani bir insan erkek olursa evladı kendisine yaklaşınca babalık bulur. Karısı yaklaşınca eşlik bulur. Babası yaklaşınca evlatlık bulur. Kardeşi yaklaşınca abilik bulur. Aslında bizim buradaki meselemiz sıfatlarla ayakta kalmak olmamalı. Hmm. Çünkü erkekliğin içinde babalık da var. Erkekliğin içerisinde evlatlık da var, eşlik de var. Ama maalesef biz de yani özellikle ataerkil bir toplulukta büyüyoruz. Maalesef de ataerkil topluluğu eleştirmiyorum. Yanlış ataerkil bir toplulukta büyüyoruz diyelim. Çünkü kalkıp Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi bir yapı yok sonuçta asr-ı saadet dönemindeki gibi. Bu dönemde öyle büyümeyle büyüdüğümüz için hocam yani ataerkilliği eleştirmiyorum. Yanlış bir ataerkil yapıda büyüyorum. Yani eleştiriyorum, eleştirmiyorum, fikir üretmiyorum yani. Sonuç itibariyle gelenekselcilikle dindarlık anlayışı birleşince çok bozuk bir şey çıkmış ortaya, onu demeye çalışıyorum. Onunla yetiştiğimizde e, bakıyorsun çocuk e, hani kendi erilliğini daha keşf, cinsel kimliğini keşfedemiyor. Çünkü bu utanç verici bir şey. Baba çocuğuyla konuşamıyor, ana kızıyla konuşamıyor. Çocuk bir şekilde cinselliğini bastıracak şekilde büyüyor. Ondan sonra bakıyorsun baba mesela liderliğini koruyacağım diye tutturuyor, bir türlü liderliği çocuğa vermiyor. Sen baba olarak kal, hürmet edilesi olarak kal da artık çocuğun da fırsat ver düşsün. Baba da diyor ki işte ya da anne ben kendi yaşadıklarımın çocuğumun yaşaması istemiyorum. Yaşayacak. Yaşayacak. O senin kendini atıyorum Allah'ın seni affetmemesine layık görmenle ilgili olabilir. Ne bileyim birçok sebebi olabilir. Ama sonuç itibariyle bu çocuk düşecek kalkacak ki liderlik becerisi gelişsin, değil mi? Neyse bir şekilde çocuk eksik büyüyoruz. Eksik büyüyünce kadın eksik büyüyor. Şimdi kız çocuğu olarak evlenmiş. Kadınlık vasfı yok. Kadınlık vasfı cinsellik olarak algılanmasın. Kendini koruma gücü, sınırlarını belirleyebilme gücü, bir erkeği sınırlandırabilme gücü, bakım verebilme, bakım alabilme gücü, sorumluluk atmadan e, hak ettiğini alabilme gücü gibi şeyler var. Aynı şekilde erkeklikte de var bu. Şimdi bu kadın ne yapıyor? Bebeklikte kalmış bu manada. E, annesinin altında ezilmiş veya annesinin sorumlu alarak büyümüş ikinci olarak vesaire. Sonuçta ne oluyor? Büyüyor. Bir varlığını hissedemiyor evlilikte. Çünkü Küçük bir kız gibi. Sonra birdenbire anne olduğu anda öyle bir yapışıyor ki anneliğe hocam. Yani annelikten çıkamıyor çünkü annelik kalıbını bırakırsa kendinden geriye bir şey kalmıyor. O yüzden çocuğuyla ilişkisinde anne. Bir bakıyorsun kocasıyla ilişkisinde de anne oluyor. Ya da erkek tam tersi. Büyüyor büyüyor. Yani kendini tam erkek erkek derken e, güçlü, yani bir varlık hissedemediği için o da babalığa tutunuyor. O da orayı bırakamıyor. Halbuki keşke kimliğimizi anlamlandırabilseydik, kendi varlığımızı anlamlandırabilseydik, duygularımızı, kimliğimizi neyse. O zaman ne olurdu? Ee, ben erkek olarak yani bir erkek vasfını güçlendirmiş olsaydım karım bende kocalık bulurdu, çocuğum bende babalık bulurdu. Yani baba olmaya falan da çalışmazdım demeye çalışıyorum. Bunu nasıl anlarız biliyor musun? Böyle insanlara bakın vardır. Sadece kendi çocuklarına değil hocam. Kendisine baba demeyen çocukları bile sınırlandırılır, terbiye ederler. Hem de seve seve. Çünkü o enerjiyi yansıtıyor zaten demek istiyorum.
Hı. Evet hocam.